Selam dostlarım. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün My Supermarket Simulator'ın ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son ne yapmıştık, en son nerede bitirmiştik? En son ee, ürünleri almıştık, geride kalan ürünleri almıştık ve oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hemen şunu şöyle yerleştirelim abi. Evet, şimdi burada ne varmış? Şeker varmış. Şu şekeri hemen şey yapalım. Hemen abi şunu şöyle koyalım. Şimdi eksik yedik bir şey var mı? Portakal varmış. Hemen portakal siparişi verelim. üç adet. Evet, hemen portakallarımız gelsin. Tamam. Bunu iki tane yapalım. Şimdi diğer portakallar kalsın abi orada. Hemen dükkanımızı açalım ve e, müşterimiz gelmeye başlasın. Evet. İkinci bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. My Supermarket Simulator videomuza. En son biliyorsunuz arkadaşlar geçen bölümümüzde e, oyuna güncelleme gelmiş. Güncelleme gelmiş, geldiğini söylemiştim. Oradan devam ediyoruz. Evet, iki tane müşterimiz geldi. Evet, hemen kasamıza geçelim. Evet. Hoş geldiniz abicim. Evet, hadi bakalım. Kaldığımız yerden My Supermarket Simulator'e devam ediyoruz. Tam para üstü. Hemen hızlı hızlı. Hoş geldiniz abicim. Tam para üstü. Şimdi e, yeni ürünleri stoklamak için mağaza yeni bir raf veya buzdolabı yerleştirelim diyor. E, yerleştirelim abi hemen. Şimdi mobilyadan e, tek kapılı buzdolabından alalım abi. Tamam, hemen geliyorum, bir saniye hemen geleceğim. Şunu da buzdolabında şunun yerine park edelim. Şimdi ne istiyormuş? Genişleme. Genişlemeyi de şöyle altı yüz liraya, altı yüz dolara alalım ve genişletelim abi. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Azıcık beklettim ama. sekiz otuz dört. Tamam. Hemen serisinden abi. Ee, on üç yirmi dört yedi yetmiş iki. Yok, bir dakika, olmadı. Ee, yine bekleriz efendim. Tam para üstü. Tamam. beş kırk dört.
Tam para üstü. Mısır gevreği. on altı on bir. Tamam. Bu arada abi hemen diğer ürünleri de şöyle almaya yavaştan başlayalım şimdi. Ee, hatta bir tane de raf alalım. Ee, rafı şöyle alalım abi, tamam mı? Şimdi şundan beşer tane, şundan beşer tane, şundan beşer tane, buğdaydan beşer tane hepsini alalım. Tamam, hemen geldim. on doksan altı. Abiye bak abi. <laughs> Sanki abi savaşa gidiyormuş gibi giyinmiş he. Abi savaşa gidiyor ya. Abi sen ne yaptın? Nereye gidiyorsun? Ulan hızlı aldık. Neyse. Evet, şimdi hemen ürünlerimizi koymaya başlayalım. Abi bu ne? Bu ne? Şöyle bir fotoğraf almak istiyorum. Tamam, aldım. Tamam. Hemen geliyorum, bir saniye, hemen geleceğim. İlgileneceğim sizinle hemen. Şöyle. Şöyle yapalım. Bu neymiş abi? Şekermiş. Hemen şeker koyalım. Şuraya. Evet, mağaza seviyemiz dört arkadaşlar. Hemen geldim. Buyur abicim, sadece elma. Sıraya bak. sıfır altmış. otuz dokuz otuz beş. kırk bir altmış üç. Tamam. Evet, yeni gelişme mevcutmuş arkadaşlar. Seviye beş olduk bu arada. Hayırlı uğurlu olsun. üç tane su. Oo. Tamam. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ee, haberiniz olsun. Şimdiden söylemeden geçmeyeyim. Evet. İki tane su. beş on sekiz. Tamam, şimdi ürünlerimizi koymaya başlayalım ama bir saniye abi. Hemen.
Şöyle koyalım. Şurada bir tane portakal kalmış. Yani şu portakalı koyalım. Bu neymiş abi? Kahveymiş. Bunu beş altmış ikiye ayarlayalım. Gel bakayım portakal. Tamam. Şimdi bu neymiş abi? Tamam, mısır gevreğini de koyduk. Bu ne? Su. Tamam. Evet, hemen geldim. altı kırk sekiz. Hatırlıyorsanız arkadaşlar en son e, kasiyer almıştık. Her işi e, kasiyer yapıyordu. Aynı şekilde buna da öyle yapacağız. on yedi kırk dört. Tam para üstü. on kırk doksan üç. Şimdi başka ürünlerimiz var mı abi? Bir tane portakalımız var diyecekken portakalı al-, alacağımıza suyu aldık. Olsun. Evet, ne gelmiş abi? Hemen bakalım ne gelmiş. Ee, süt, tost ekmeği, meyve suyu, üç tane de, e, şey açılmış. Lisanslardan yani lisanslardan onlar açılmış. on bir altmış yedi, üç seksen dokuz, tam para üstü. Yine bekleriz efendim, yine bekleriz. Evet. Aa, son bir müşteri daha var. Onu da alalım. Tamam. Şimdi günü bitireceğim arkadaşlar ama ufak bir şeyimiz var. Hemen şunları şöyle koyalım. Şimdi neremiz eksik abi? Hemen ekrandan şey yapalım. Bunlar suydu zaten. Hemen suyları suları, suları şöyle yapalım. Şunu da şöyle. Şimdi bu neymiş? Tamam. Şunu da şöyle koyalım. Aa, bu şeyde ne? Bir dakika abi. Şu ee, bir dakika, bu neymiş abi? Free, Fruity Bites. Hmm, bunlara basamıyorum. Neyse. Evet, hemen kahvemiz geldi. Hemen kahve. Şöyle buğday, buğday pardon, buğdaymış. Buğdayı hemen şöyle koyalım.
Galiba atamadım. Neyse. Evet arkadaşlar. Ee, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, bu bölümü beğenmişsinizdir. Ee, ne yaptık? Bir tane raf ve bir tane buzdolabı aldık arkadaşlar. Yani yeni ürünler de aldık. Umarım keyifli bir video olmuştur. Ve e, mağazamızı da genişlet, genişlettik. Genişletmeye de devam edeceğiz. Ürün lisansları alacağız. Ya bir sürü e, yapacağımız olan, olan çok iş var. Neyse, videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Yine buradan devam edeceğiz. Günü bitir diyerek. Ee, şimdi artı otuz iki memnun müşteri, artı iki yüz seksen dört dolar gelirimiz var. bin üç yüz otuz beş dolar e, giderimiz var. Toplam karımız eksi bin yirmi dolarmış arkadaşlar. E, videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı arkadaşlar, kanalıma abone olup e, bildirim, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.